Melekler kanalının mesajlarında sizleri yeniden ağırlamak büyük bir mutluluk. Bugün elçiniz olarak coşku dolu bir şekilde çok önemli bir anı hepinizle paylaşmak için buradayım. Göksel varlıkların rehberliğiyle çok önemli bir şeyi aktarmak istiyorum. Evren hakkında derin bir anlayışa sahip olan bu ilahi varlıklar olan melekler, tüm dikkatinizi hak eden bir mesaj getirirler. Bunların, anlayışımızın ötesindeki uçaklardan gelen hafif bir esinti gibi değerli bilgiler taşıdığını görebiliriz. Bu mesaj soluduğumuz hava kadar gerçektir ve uyanık olmanız çok önemlidir. Çünkü birazdan paylaşacağım şeyin olağanüstü bir anlamı var. Bir şekilde uzaklaşmış ama geri dönmek üzere olan ve beraberinde inkar edilemez bir gerçeği getiren biri var. Melekler, ilahi planın elçileri olarak bu kritik anda harekete geçiyorlar. Sanki sizi daha derin bir diyaloğa davet ediyorlar. Yolculuğunuza anlamlı bir şeyler aktarıyorlar. Göreviniz, uzaklaşan birinin geri dönmek üzere olduğunu ortaya çıkarmak ve artık saklanamayacak bir gerçeği beraberinde getirmektir. Kalbinin derinliklerinde, artık sır olarak saklayamayacağı bir şeyi taşıyarak ayrılan bu kişiyi hayal edin. Burası meleklerin etkisinin belirginleştiği ve sizi içinizde saklı olanı ortaya çıkarmaya teşvik ettiği yerdir. Melekler kozmik sesler gibidirler ve dünyevi düzlemin ötesine geçen mesajlar getirirler. Şu anda bu kişinin sadece fiziksel olarak değil duygusal olarak da geri döndüğüne dair net bir sinyal gönderiyorsunuz. Bütün bunlar onun paylaşacak anlamlı bir şeyi, yolculuğunda artık ertelenemeyecek bir şeyi olduğu için. Bazen insanlar kendi duygularıyla ve içsel zorluklarıyla yüzleşmek için uzaklaşırlar. Artık melekler, bu kişinin hissettiklerini açıklamayı daha fazla geciktiremeyeceğinin farkına vardığını belirtir. Bu yüzden, ifade edilmesi gereken bir gerçeği beraberinde getirerek geri dönüyor. Melekler ruhsal rehberlerin rolünü oynuyorlar ve bu dönüşün tesadüf olmadığını anlamanıza yol açıyorlar. Kişi net bir amaçla geri geliyor. Yüreğine yük olan bir şeyi, artık göz ardı edilemeyecek bir şeyi paylaşmak. Meleklerden gelen mesaj açık, dinlemeye hazır olun. Bu kişi sadece fiziki bir alanı işgal etmek için değil, saklanan derin bir gerçeği paylaşmak için geri dönüyor. Melekler bu dönüşün açıklığa ve karşılıklı anlayışa ulaşmak için bir fırsat olduğunu belirtiyor. Bu yüzden açık fikirli ve anlayışlı bir kalp tutun. Melekler bu süreçte rehber görevi görüyor ve hayati bir mesajı yanında taşıyan birini geri getiriyor. Anlayışla ve empatiyle dinleyin çünkü bu kişinin söylemesi gereken şey duyulması gereken bir şeydir. Bu yeniden birleşme ve gerçek iletişim zamanıdır. Melekler aracı olarak hareket ederek, bu kişinin önemli bir şeyi paylaşmak için geri dönmesine izin veriyor. Melekler evrenin parçalarının bu vahyi getirmek için özel bir şekilde hizalandığını gösterirken, bu anı huzurla karşılayın. Eğer bir şekilde meleklerden gelen bu mesajın size yönelik olduğunu hissettiyseniz, lütfen yorumlarınızda içgörülerinizi paylaşın. Böylece meleklerden gelen bir mesajı daha sonlandırmış oluyoruz. Umarım göksel varlığı hissetmişsinizdir ve bu mesaj kalbinizin derinliklerine dokunmuştur.